Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 6 Temmuz 2024 Cumartesi, görüldüğü üzere saatler 21.40'a gelirken bu videoyu çekmekteyiz. Mega Metal hissesi MEGMT bu videomuzun konusu olacak. Ancak MEGMT'ye geçmeden önce BIST 100 hakkında birkaç kısa kelam edelim. Dünü 5 Temmuz 2024 Cuma gününü BIST 100 endeksi 10.851 puandan kapattı. Seans açılışında pozitifti. 10.950 seviyesini test etti BIST 100 endeksi. Bu noktadan gelen sert satışlarla peyderpey geri çekildi ve saat 17.15 dolaylarında 10.800 puanın altına kadar sarktı. Bu noktadan gelen tepki yükselişiyle önce 10.800'ün üzerine ve ardından da 10.850 puanın üzerine atarak gün ve hafta kapanışı yaptı. Gün bazında düşüşü %0,19 oldu BIST 100 endeksinin. Gelelim Mega Metal Sanayi ve Ticaret AŞ hissesi MEGMT'ye. MEGMT de tıpkı BIST 100 gibi seans açılışında pozitifti. 37 liraya doğru bir hamle yaptı ama gelen satışlarla görüldüğü üzere 35,5 liraya doğru geri çekildi. Bu noktadan tekrar yükselişe geçen hisse 37 lira 60 kuruşu gördü. Bu noktadan bir miktar sarktı ve 36,88 ile gün ve hafta kapanışı yapmış oldu. Megametal'in gün içi görmüş olduğu en düşük seviye 35 lira 54 kuruş, en yüksek seviye ise 37 lira 60 kuruş olarak gerçekleşti. Hacmi 36 lira 67 kuruş oldu dün özelinde. Bu hacim rakamının da üzerinde kalarak kapanış yapması pozitif diyebiliriz. Bilindiği üzere halka açık konumda 62 milyon 750 bin lotu var. Bu lotların yaklaşık 5 milyon adedi hacme konu olmuş. Tam olarak 4 milyon 935 bin lot diyebiliriz. Bunun da TL karşılığı 181 milyon lira olarak gerçekleşmiş diyelim. İstatistiki verileri bu şekildeydi. Gelelim KAP bildirimine. Kısa bir KAP bildirimi var. Ona değinelim ve ardından AKD'sine geçelim. Sonrasında da bedelsiz yapacak mı buna değiniriz birlikte. 3 Temmuz 2024 bu hafta gelen KAP bildirimi Tunceli ili GES projesi çağrı mektubu alınması hakkında denilmiş. Şirketimizin 1 Mart 2024 tarihli KAP açıklamasına istinaden Tunceli ili Pertek ilçesinde gerçekleştirilmesi planlanan ve yıllık ortalama 17 megawatt elektrik üretim kapasitesine sahip GES projesi için çağrı mektubu alınmıştır denilmiş. Bu da önemli bir KAP bildirimiydi bu hafta için. Bundan da bahsetmiş olalım kısaca.
İstatistiki verilerinden ve kapından bahsettik. AKD'sine geçmeden önce bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapar mı ile ilgili sorular gelmiş. Buna değinelim kısaca. Şimdi bilindiği üzere Mega Metal hissesi geçtiğimiz yılın yani 2023'ün sonunda halka arz edilmişti. Aralık ayında işlem görmeye başlamıştı. Dolayısıyla henüz halka arzının üzerinden bir yıl geçmedi. Bu neden önemli? Şu yüzden halka arz taahhütleri var malum ve bu nedenle halka yeni arz olmuş hisseler, şirketler bir yıl boyunca bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapamıyorlar. Bu nedenle Mega Metal istese de 2023 yılı sonuna kadar, pardon 2024 yılı sonuna kadar bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yapamaz. En erken yapmak istiyorsa bunu 2025 yılının içerisinde yapabilir diyelim. Bunu not düşelim ve 2025 yılı içerisinde yapacak olursa ne kadar yapabilir buna göz atalım. Elbette bugünün rakamlarıyla. Şirketin toplam öz kaynaklarının halihazırda 3 milyarın üzerinde olduğunu görüyoruz. Ödenmiş sermayesi de 265 milyon lira seviyesinde. Kabataslak 10-11 kat bedelsiz sermaye artırımı yapma potansiyeli mevcut. Elbette güncel koşullarla bunu ancak şirket karar verebilir. Bu potansiyel. Kayıtlı sermaye tavanı içerisinde ne kadarlık bir potansiyeli mevcut? Burada da yaklaşık %300, %350 oranında bir bedelsiz sermaye artırım potansiyeli görünmekte. Yine tekrarlamakta yarar var. Buna ancak şirket karar verebilir. Biz potansiyel var mı bu noktada kısa birkaç kelam etmiş olalım gelen soru doğrultusunda. Bundan da bahsettikten sonra temettüye cevap verelim. Temettü dağıtacak mı diye de sorulmuş. Şirket 2024 yılında temettü dağıtmayacak. Neden dağıtmayacak? Kârı yok mu? 2023 yılında bir kar elde etmedi mi? Etti. Görüldüğü üzere 300 milyon liranın üzerinde 2023 yılının net dönem karı var Megametal'in. Peki neden dağıtmayacak? Şirketin kendi ağzından öğrenelim neden dağıtmayacağını. Bu temettü ile kar payı ile ilgili Megametal'in daha önce atmış olduğu kap. Şirketimizin sermaye piyasası düzenlemeleri çerçevesinde hazırlanan ve Mitra Bağımsız Denetim Anonim Şirketi tarafından denetlenen 1.1.2023 31.12.2023 yani 2023 yılı hesap dönemine ait finansal tablolarımıza göre 2023 yılında net dönem karının 300 milyon 121 bin lira olduğu, vergi usul kanununa göre hazırlanan mali tablolarda ise 187 milyon 95 bin lira kar gerçekleşmiştir. Yatırım döneminde olan şirketin yatırımlarını ve nakit akışlarını optimize etmek amacıyla karın dağıtılmayarak şirket bünyesinde tutulması, 2023 yılında ait net dönem karının dağıtılmayarak olağanüstü yedek akçe olarak ayrılmasına ve bu hususun genel kurulun onayına sunulmasına yönetim kurulu oy birliğiyle karar verilmiştir denilmiş.
Şirket diyor ki biz yatırım yapıyoruz, para lazım. Şu anda da zaten finansmana erişim zor. Malum Merkez Bankası son bir yıldır faizleri peyderpey artırdı ve yıllık bazda %50 seviyesine yükseltti. Bu nedenle finansmana erişimin zor olduğu bir dönemden geçmekteyiz. Şirkette dağıtılabilir dönem karım var ama bunu dağıtmayacağım, şirkette tutacağım, lazım olabilir. Nakit akışı bu dönemde önemli demiş ki haklı da görünüyor. Bu nedenle 2024 yılı içerisinde Mega Metal'in temettü dağıtmayacağını belirtelim. Umarım önümüzdeki yıllarda daha iyi şekilde bilançoları gelir, daha karlı bilançoları gelir ve daha iyi koşullarda düzenli temettü dağıtan bir şirket olarak karşımıza çıkar. Bilançosunun fena olmadığı görünüyor ama bu dönemde de temettü dağıtmaması gayet anlaşılabilir. Dedikten sonra geçelim AKD'sine. 5 Temmuz 2024 Cuma günü AKD'sinde hisseyi kim almış, kim satmış Mega Metal'de? Alım tarafında iş yatırımı görüyoruz. İlk sırada 110 bin lot almış. Ziraat takip ediyor 48 bin lotla. A1 Kapital 30 bin lot, Vakıf 30 bin lota yakın. Ak Yatırım hakeza aynı şekilde TEB'de benzer sayıda alım yapmış. Satış tarafında QNB Finansı görüyoruz 125 bin lotla. Garanti BBVA 51 bin lot, BOFA 46 bin lota yakın, Info 38 bin lota yakın ve Marbaş'ta 30 bin lot dolayında satış yapmışlar. Görüldüğü üzere 3 aşağı 5 yukarı dengeli bir AKD olduğunu söyleyebiliriz. Burada QNB Finans öncülüğünde satıcılarda QNB Finans ağırlıkta görünüyor. Alış tarafında da iş yatırım daha ağır basmış görünüyor. Zaten hissede dengeli bir gün geçirdi diyebiliriz ve günü de %1,26'lık artışla kapattı. Bundan sonra ne olabilir? Açıkçası 69 liradan buraya sert bir düzeltme gerçekleştirdi hisse. Artık peyderpey toparlanması lazım. Sadece Mega Metal'de düşmedi maalesef, son 6 ayda bankacılık endeksi hisseleri hariç düşmeyen bir hisse kalmadı desek yalan olmaz, yanlış olmaz. 600'e yakın hisse arasında 500'ü 6 ayının, son 6 ayın çok çok gerisinde maalesef. BIST 100 10-11 bin puana gitti ama hisseler BIST 107 bin puandayken daha yüksekti. Bu nedenle Mega Metal'de bu hisseler arasında yerini aldı. Artık BIST 100 müsaade ederse peyderpey toparlanması lazım. 30 lira seviyesinin, 31 lira seviyesinin önemli bir destek olduğu görünmekte. Buraları umarım tekrar görmez. Mutlaka paranızı 3'e, 4'e, 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu hafta sonları ve gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.